Of. Ah. Of. Çok kötü, midem bulanıyor. Hemen tuvalete gitmem lazım. <coughs> Aa. Be. Ah. Ağzıma sileyim bari. Sifonu da çekeyim. Aa. Elimi yüzümü sabunlayacağım. Sonra anneme haber vereceğim. Of, çok ağrıyor. Anne. Anne. Ne oldu kızım? Anne benim midem bulanıyor. Öksürüyorum. Hasta oldum herhalde. Kızım e, tamam. Senin başına soğuk şeyler geçecek bir şeyler vereyim sana. Bir de e, dünden kalan çorbayı içireyim. E, hiçbir şeyin kalmaz, tamam mı? Tamam anne. Şimdi sen burada otur. Bekle, telefonumu getireceğim. Onunla oynarsın. Tamam anne. Şöyle telefonumu getireyim ben sana. Al bakalım, ben yaparken oynarsın. Tamam anne. Şimdi ilk önce başına bunu koymamız lazım. Kızım hadi al, e, bu senin başına iyi gelecek. Tamam. Bir de ilaç ve su vermem lazım. Ama ilk önce çorbasını içsin. Şurada dünkü yaptığım çorba duruyor. Onu içiririm ben. Hadi gel kızım, çorba vakti yaptım. Tamam anne. Hadi izlerken içireyim ben sana. Tamam anne. Anne bu çorba da çok lezzetli ya. Evet kızım, ben yaptım. Hmm. Heh, dibi de kalmış. Onu da ye. Bulaşığı şey toplayacağım. Tamam. Hadi ben şimdi bulaşığı yıkayayım. İlacını vereyim sonra. Hiç de yıkamıyorum da neyse. Şuradan şöyle. Tamam. Ee, ilacını da vereyim. İlacını da buldum. Ha. Hadi kızım gel. İlaç ve su içeceğiz şimdi. Tamam anne. Al.
Ay anne. Sanki biraz iyi oldum gibi. Evet kızım. Neyse kızım, ee, sen şöyle telefona bak, ben yatacağım, tamam mı? Eğer yatmak istiyorsan yatabilirsin, uykuya dalmak istiyorsan. Tamam anne, çünkü daha gece yarısı. Tamam. Yupi, böyle çok güzel ya. Benim de uykum geldi. Yatayım bari. Şunu şöyle koyayım. Ee, şunu çıkarsam mı acaba? Bilmiyorum, çıkarmayayım bence. Neyse ben yeter. Ay günaydın ya. Gözümü takayım da üstümü giyeyim. Hmm. Hangi üstü giysem? Bence e, şu daha iyi gibi. Şu. Şu bence. E, güzel oldu mu? Yok ya, sanki bu spor spora gidiyormuşum gibi. Bari şunu giyeyim. Ay. Şunu giyeyim ya işte. Tam bu güzel. Tamam oldu. Ee, şimdi yemek hazırlayacağım. Şöyle ay sabahki ay geceki bulaşıklar hala burada ya. Neyse yıkarım. Makarna buldum ya. Makarna yapayım bari. Tavayı çıkarttım. Şöyle. Şunu da üstüne koydum. Tamam. Ben zaten soslu seviyorum biraz. Kırmızı soslu. Domates soslu yani. Neyse. Canım. Canım. Hadi kalk, işe geç kalacaksın. Tamam. Canım, üstümü giyindim ben. Tamam. Şimdi çantamı almam lazım. Çantam nerede? Şu arada değil mi? Ay bu pembe çantayı ne yapayım ben? Ben kız mıyım? Evet. Hayır.
Ee, neyse canım, ben gidiyorum. Görüşürüz. Daha yemek yiyeceksin. Makarna yapıyorum. Ha, tamam, unutmuşum. Kızım hadi kalk, sabah oldu. Tamam anne. Anne bugüne biraz iyiyim bugüne kadar. Ha, tamam kızım. Şunu çıkaralım artık. Sen daralmışsındır. Bence de anne. Sen daralmışsındır. O yüzden onu artık koyalım. Şuraya şöyle. Tamam. Hadi kızım sen biraz televizyon izle. Ee, hazır olacak zaten o. Bu değil. Ee, bu da değil. Bu şey haber. Heh, bunu izler misin? Bu çocuk çizgi filmi. Evet izleyeyim. Tamam. Canım hadi sen de e, kızının yanına git. Tamam. Oo kızım ne yapıyorsun? Televizyon izliyorum. Hmm, tamam. Hmm, ben şöyle pişti mi? Evet pişmiş. Tabakları bölüştüreceğim şimdi bunları. Şu kızımın olsun. Şu benim zaten. Ben bunu çok severim. Bu makarnayı. Şu, şurada oturayım ben. Baba da bunu sever zaten. Tamam. Bu da burada biter. Neyse. Bu ım, şey babanın, bir de benim. Ee, su doldurayım. Pardon, su doldurmayacağım. Şunu içeyim de. Kahve doldurayım bari. Doldu. Ben koyayım. Kızımınkini de. Süt koydum kızıma. Şöyle koyayım. Hadi gelin, yemek hazır. Tamam. Tamam anne. Hadi gel babişko. Tamam. Um, gel, gel kızım sen şuraya otur. Ee, benim yerim burası herhalde. Ben bunu seviyorum çünkü. Evet. Şöyle koyayım. Of, gene çok lezzetli yapmışsın gibi görünüyor ya. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Anne çok güzel olmuş. Eline sağlık. Afiyet olsun kızım. Hadi ben şimdi bunları bulaşığa atayım. Ay. Hadi görüşürüz canım. Bay bay.
Ee kızım sen de hadi oyuncaklarını oyna artık. Ben de evi süpüreyim sileyim. Tamam anne. Bu da oynayacağım. Tamam, ben sana kağıt kalem vereyim. Bak şunu vereyim ben sana. Tamam. Bir de şununla yaz. Tabletinle de oynayabilirsin. İstediğini yapabilirsin. Anne, tableti verir misin? Ne oldu kızım? Ee, şey yapacağım da e, resim çizeceğim ona göre. Ha tamam. Şöyle. Heh, bunu çizeceğim. Tamam. Artık ben de bulaşıkları yıkayayım.